Arkadaşlar tekrardan merhaba. Bugün size farklı bir yerde video başlatayım dedim. Balkondayım. E, şimdi hazırlandım gördüğünüz gibi. Hava çok serin değil. Akşamüstü serinleyebilir. Üstüme bir hırka alacağım. Saçımı falan yıkadım. Makyajımı yaptım. Dışarı çıkacağız. E, büyük ihtimal önce yemek yeriz. Sonra da Nilhan'a kışlık alışveriş yapmaya gideceğiz inşallah. Bu arada evin alışverişi de yok. Büyük ihtimal onu da yaparız. Zaten üç beş bir şey alınacak. Çok fazla bir şey eve sokmuyorum. Çünkü bozuluyor. O yüzden biz gidelim. İnşallah size de oradan çekelim. Ne güzel söylüyorsun Nilhan. Evet, biz yola çıktık. Gidiyoruz. Bakalım. Rota oluşturuluyor. <laughs> Navigasyon gibiyim. Nereye gidiyoruz şoför bey?
Nilhan'a alışverişe gideceğiz.
Evet.
Alışverişini bitirdikten sonra bir şeyler atıştırıp eve geçeriz.
Hadi bakalım. Belki market alışverişini de yapalım ya. Yetiştirirsek tabii.
İnşallah.
Bilmiyorum da bakarız. Pembe buluşuk.
Efendim babacığım?
Evet, tekrardan merhaba. Şimdi karnımızı doyurmak için ilk önce dışarıda yemeğe karar vermiştik ama sonradan paket yaptırıp <laughs> eve. Senin o şarkı söyleyen dilini yerim. Alışverişimizin bir kısmını yaptık. Size de eve gidince gösteririm inşallah. Böyle e, üç yaş alıyorum ben Nilhan'a. iki yaşlar biraz sıkıyor. üç yaşı talan etmişler. Öyle olunca da zor bulduk. Günaydın arkadaşlar. Gene ocak başındayım. <laughs> Sanki mangal yapıyorum ocak başı. Neyse. Patates kızartıyorum. Dün Nilhan'la bayağı uğraştık. Kabızdı. Lavman aldık. Eczacıya sorduk hangisi iyi gelir, hangisi şey diye. En etkili lavman dedi. Çünkü beş altı günü geçti. Dün zorla onu yaptık. Bir dakika anneciğim.
Ondan sonra tabii ağlaya ağlaya e, tuvaletini yaptı sonunda. Gece en sonunda rahatladı. O uyudu. Ben de ilk defa düzgün uyudum. Bugün biraz daha iyiyim. Hatta dün artık dedim ki yani bedenim <laughs> off verecekti. O, o moddaydım yani. Dedim inşallah bir hastalık falan çıkmaz bende de.
Anne.
Çünkü gerçekten çok yoruldum iki üç gündür.
Anne. Neden? Benim. Bak patates.
Dün aldıklarımızı da size gösteremedim.
Patates.
İnşallah bugün göstereceğim onları da. <laughs> Şimdi Nilhan iki üç gündür kahvaltı da yapmıyor. Öyle olunca dedim ki patatesi seviyor.
Beş, seven, beş.
Patates yapayım.
Beş, seven, beş tane.
Tamam, iner misin? Çok ağırsın. Hadi bakalım. Al bu oyuncaklarını. Bak ben sana ne dedim, oyuncaklarını odana götür dedim. Hadi al. Dağıtmayalım. Kahvaltı yapacağız şimdi. Ben de yani patates başında bekliyorum. Öyle. Patateslerimi kızartayım, kahvaltımı hazırlayayım. Kahvaltımızı yapalım. Sonra size aldıklarımı göstereyim. Bugün gerçekten iyiyim. Yani geçen iki gün nasıl geçti bilmiyorum. Gece gündüz uykusuz. Nilhan hep mızmızdı. O da kurtuldu, biz de kurtulduk şükür Allah'ıma. Şimdi e, dediğim gibi patatesi bitireyim. Kahvaltımızı yapalım. Sonra sizinle görüşelim. Patatesler olasıya kadar bulaşık makinesini boşaltayım dedim. Hepsi olduğu gibi aynı şekilde çıktı. İki keredir böyle oluyor. Şuraya bir bakmam lazım. Orayı bir temizlemem lazım. Bakalım, buz, aman buzdolabı diyorum. Bulaşık makinesi temizliğini de yapmam lazım galiba. Çünkü ne zaman böyle kirli çıkarsa orası kirlenmiş oluyor. Şimdi kahvaltıyı da hazırladım. Nilhan Hanım da gelirse oturacağız. Güzel bambum.
Babam.
Bambum.
Baba.
<laughs> Hadi gel buraya.
Peki peki.
Bugün hava da bu arada bulutlu. Böyle kasvetli bir hava var. Ama böyle havaları da özlemişim. Normalde hiç sevmem, böyle uyku falan yapar ama bu sefer hoşuma gitti bu havanın bu hali. Kız onlar günah mı? Ne diye taşıyorsun öyle her yere?
Hoş geldin.
Hoş geldin. Kotunu kirli at demiştim sana. Neyse. Hadi otur da yemeğimizi yiyelim. Bu arada çay dün akşam demledim. Bir bardak içtik içmedik.
Esa baba.
Olduğu gibi kaldı.
Esa baba.
Eski çayımı ısıttım. Hiç de sevmem eski çay içmeyi ama hiç açılmadığı için <laughs> belki şey fena değildir diye düşünüyorum.
Esa baba.
Bugün çay demlemedim anlayacağınız. Evet, geldim alışverişlere. Daha kahvaltı sofrasını toplamadım. Nilhancığım yalnız evet be.
Bebek, bebek gitti.
Gel, görünmüyorsun, buraya otur.
Bebek, bebek.
Bebebeğe mi gittik biz?
Gelse İstemiyorum.
Neler aldık sana orada?
Bak, başı.
Bakalım bakalım neler almışız. Nilhan dün hiç bakmadı neler aldığımıza. Ben de kendi kendime <laughs> aldım.
Başka.
O da şimdi görecek. Şimdi arkadaşlar yıllardan beri, yani Nilhan doğduğundan beri e, be, be bebeğin diyorum.
Aa, başım ya.
<laughs> Ben de alıştım Nilhan bebek dediği için. Ebeveyn şöyle e, body'leri var. üç yaş aldım ben hepsini. iki yaş vardı elimizde. Onlar biraz küçük gelmeye başladı. Ay düşeceksin, dikkat et. <laughs> Şöyle e, iki tane askılı aldım. E, normalde kollu alıyordum da kolluların hepsi şu yakalarından çıkıyor. Hoş bir görüntü olmuyor. Bunlar da her zaman altı al beş öde kampanyası oluyor. Hakan dedim aman gene ihtiyaç olursa alırız.
Bana bak.
Çünkü daha diğerleri de var. Bir tane de şöyle kısa kollu aldım. Bunlar ne kadarmış? on üç lira, on iki doksan dokuz.
Yukarı.
Şöyle size de göstereyim. Bunları şimdi yıkayacağım. Onun için hemen çekeyim de dedim. Makineye atayım, sonra kahvaltıya geçerim. Sonra Nilhan'ın acayip bir... Aa, o nasıl çıktı?
Aa, gel.
<laughs> Kuş hakkımı aldım.
Gel gel.
İçeri gir. O öyle anlamaz ki.
Tabağına açıldı.
Kapağı açıktı, evet. Çıkabiliyormuş demek ki.
Tata.
Neyse.
Tata.
Doktora mı gitsin peki? Öyle korktuğu şeylere hemen doktora git diyor. Gidecekmiş. Neyse arkadaşlar, bölündü gene. Şöyle Nilhan acayip bir çorap krizi oluyor evde.
Çorap.
Şu altılı paketi yirmi liraydı.
Kaka.
Tanesi üç liraya geliyor.
Bak.
Böyle soft renkler seçtim ki her şeyle uyumlu olsun diye.
Çorap.
Nilhan Hanım artık dillendiği için maşallah her şeyi konuşuyor. Al bak bakalım çoraplarına, beğenecek misin?
Bebe
Sonrasında şöyle e, sivitler buldum. Aslında ben bunları...
Çarşı çiçek.
Anneciğim tamam. Orada hiç bakmıyordun, istemiyorum diyordun ya.
Şutum. Ben aldım.
<laughs> Böyle çok konuşuyor. <laughs> Hiçbir şey anlattırmıyor. Evet, şöyle sivitler vardı. Bu sivitlerden önceden Civil'den almıştım. Civil'e gittim gene. E, bu arada birkaç e, şey mağaza gezdim. L C Waikiki, Civil. En sonunda Ebebek'e gittik. Ebebek'te buldum. L C'de çok fazla çeşit yoktu çarşıdakinde. E, A V M'dekine de gitmek istemedim. E, Ebebek'te bunları görünce hoşuma gitti. Bunların tanesi otuz lira. Civil'dekiler de öyleydi. Ha, Civil'den neden almadım? Civil'den aldık.
Tuttum.
Yazın almıştım aynılarından. Hiç değiştirmemişler. Şöyle bir sivit aldım. Böyle lila renkli. Şu an tam görünüyor mu bilmiyorum ama.
Hadi.
Dur al bakalım sen bunu. Buna bak.
Hadi. Başka.
Çıkarıyorum. Şöyle arkadaşlar, kadife askıları çok seviyorum.
Başka.
Nilhan'a da böyle e, kadife askı aldım. Bu da on yedi liraymış.
Sevmiyor.
Sen sevme, ben seviyorum. Sevmiyormuş. Al bunu da oynayabilirsin. Sonra devam edeyim. <clears throat> Mother Love diye bir marka. Şöyle e, vişne çürüğü rengi. Ben bu rengi çok seviyorum. Böyle soft renkleri seviyorum. Bunun böyle yeşili oluyor hakim. O renklere bayılıyorum. Bu da yirmi liraya düşmüş. Yumuşacıktı kumaşı. Zaten e, böyle eğer askı kartondan yapılıyorsa genellikle organik oluyor. Bu organik şeyler yıkandığı zaman daha da böyle yumuş yumuş oluyor. Hoşuma gidiyor. Bir tane de böyle gene çıt çıtlı body aldım. Uzun kollu. Büyük ihtimalle altına şey giydiririm. Askılı bir body giydiririm. Üstüne de bunu giydiririm. Bu şekilde. Çok güzel kokuyorlar bu arada.
Bana
Sonra devam edeyim. Bir tane daha. Ha, şu şeymiş. Her sene olduğu gibi şöyle çoraplı pantolon aldım. Çünkü Nilhan sürekli çoraplarını çıkartıyor. Bunların da iki tanesi otuz liraydı. Ee, geçen sene aldıklarımdan vardı. Hakan dedim onlardan mı alalım? Sonradan dedim ki ben bu sene <laughs> böyle moru falan çok severim. Nilhan'a mor giydireyim dedim. Hep aynı renkleri alıp duruyorum. Bu da dediğim gibi otuz lira. Şöyle ikili ve çoraplı. Bunlar gerçekten kışın benim en büyük kurtarıcım oluyor. En azından çorap giydir çıkar derdim olmuyor. Bu da böyle bir alt. Bu arada etiketleri nereye götürüyorsun? Gene şöyle moda renklerden olan bir yeşil sivit aldım. Bu da gene otuz liraydı. Bakayım. Evet, otuz lira. Bunun da önünde gene tavşan varmış. Şöyle üç yaş aldım hepsini.
tavşan dedik.
Zaten üç yaş bulmak e, bayağı zordu.
Dedim.
Herkes üç yaş almış herhalde. Standlarda hep şey kalmış, altı dokuz ay ve beş yaş.
Dedim, dedim.
Zor buldum bunları da. Çok çeşit vardı. Eğer e, ebebeğe giderseniz zaten görürsünüz. Sonra bir de şöyle gri. Hanımefendi prenses şeyleri seviyor ya.
Çocuğun.
Taç, evet taç. Nasıl biliyorsun? Tacın diyor hemen. Taçlı şöyle bir sivit aldım.
Ben istemiyorum.
İstemiyor musun? Sana takmayacağız zaten.
Ben.
Taş takmayı da hiç sevmiyorum. Evet. Bu kadar mı almışız? Bir de şu var. Bir tane sivit almam lazım. Hiçbir yerde sivit bulamadım. Bir L C'de bulmuştum. O da elli liraydı. Biraz ince geldi.
Böyle.
Ama e, tam böyle mevsim geçişlerinde giyecek ya da böyle işte bir tişörtün üstünde giyilebilir. E, onu da alacağım. Çünkü e, ebeveğe de baktım. Orada da bulamadım istediğim gibi. Şöyle bir takım aldım. Gene üstü lila. Bu ne kadarmış? seksen liraymış bu takımla. Şöyle alt pantolonunu da kışlık kumaştan şu şekilde yapmışlar. Yani benzer renkleri aldım ki anneciğim tripodla oynama kuzum. Benzer renkleri aldım ki e, hepsini birbiriyle kombinleyebileyim. Şimdi ben bunları e, yıkayacağım etiketlerini söküp. Zaten Nilhan etiketlerini sökmeye başladı. Onları söksün. Böyle yani.
Keyifli alışverişti. Öbür ayağa da kalanları alırım. Mont eksiği var. Botunu aldık zaten. Falan filan. Zaten çabuk büyüyorlar. Çok fazla bir şey de almayacağım. Geçen senekilere de bakacağım. üç yaş aldığım olabilir. Onları da bir şey yapayım. Tespit edeyim. Dolaptan ayıklayayım. Bunları da şimdi makineye atalım Nilhan.
Benim.
Yıkansın. Olur mu anneciğim? Nilhan'la çekim de böyle oluyor. En sonunda düşürdü kamerayı.
Anne baba bebek.
Evet anneciğim. Hadi bunları senle etiketlerini çıkaralım. Bunları makineye atalım. Yıkansınlar. Mis gibi giysen de olur mu? Tamam mı? Beğendin mi kıyafetlerini? Beğenmemişim. <laughs> Bir tane de elbise alacağım.
Acaba.
Çok seviyor elbise giymeyi.
Aa, başı geliyor.
Ay evet, Boncuk da dışarı çıktı ya, inanamadım. O da bir alem. Evde herkesin gözü açıldı. Herkes. Ne yapacağız bilmem.
Bebek.
Yani toplamda üç yüz beş liralık alışveriş yaptık. Söylemiş miydim bilmiyorum ama market alışverişine de zaman kalmadı. Hatta yemeği dışarıda yiyecektik ama dedik ki eve gelince eve paket yaptırdık, evde yeriz. O şekilde yemek işini de hallettik. Sonrasında zaten Nilhan'ın o işleri falan vardı işte. Bayağı zorladı bizi. Ama dediğim gibi bugün çok çok iyiyim. Şimdi bunları makineye gönderiyorum. Sonra Allah kerim. Evet, etiketleri söktüm. Şimdi yıkamaya götürüyorum. Birkaç tane de dünden şey vardı. Onları da atayım. Anneciğim bir dur yavrum be. Buranın ışını da yakamadık. Ha, elimiz dolu diye.
Anne bocuk var.
Ne?
Bocuk.
Boncuk geldi anneciğim. Yapacak bir şey yok. Açık kalmış. O istediği zaman da girer içeri. Daha kurutmada çamaşırlar var. Bir de onları <laughs> çıkartmam lazım. El atmam lazım. Hemen çamaşır makinesinde çalıştırayım. Arkadaşlar mutfağı da bitirdim sonunda. Şu makineden kirli çıkanları da, sabah kahvaltı bulaşıklarını da elimde yıkadım. Hatta kahvaltılığın içine koyduğum kap da kirlenmiş. Onu da yıkadım. Kahvaltılıklar masada kaldı. Şimdi Nilhan'a boyama kitabı sözü vermiştim. Dün ebebekten boyama kitabı da aldım. Onu size göstermeyi unutmuşum. Şimdi boyalarının da ucunu açtım. Onları boyayacağız beraber. Efendim. Açamadın mı? Dur ben açayım. Hangisini boyamak istiyorsun ilk önce?
Ben ses istiyor.
Prensesi mi? Tamam.
İstiyor.
Hadi bakalım. Açalım boya şeyini. Aa, ben de tek elle açamıyorum. Ne renk prensesin? Saçları ne renk?
Ben ses.
Sarı. Hadi sen sarıyla saçlarını boya bakalım. Ama hiç dışına taşırmadan sadece burayı boya, tamam mı? Sen akıllı bir çocuksun, yapabilirsin. Evet. Öyle tutulmaz bak. Dur. Gözleri o renk mi? Gözleri siyah. Siyaha boyayacağız gözlerini. Saçları bak, sadece burasını sarıya boyayacaksın.
Öyle değil.
Hepsini açacak.
Tamam, ben sana şimdi öğreteceğim. Nilhan boyama kitabıyla ilgilenirken <laughs> kafasına göre boyuyor. Beni hiç dinlemiyor. Ben de saldım artık. Sen yapma dedi. İyi tamam dedim. Kendime bir Nescafe yapacağım gene. Ay, alınacakların içine Nescafe de yazmam lazım. Market alışverişine iyi ki çıkmamışız. Her şey eksik kalırmış. Bugün kaçıncıya gidip gidip bekliyorum. Bir çıkarsak iyi <laughs> olacak yani. Bakalım bugün ne yemek yapacağım onu da bilmiyorum. Patlıcanlar var. Nasıl bir şey yaparım düşünüyorum. Onlarla uğraşacağım bugün de. Şimdi kahveyi yaptım. Bir de ne göreyim? Siz göremezsiniz. Ben görebilirim ama. <laughs> Şöyle kireç olmuş gene içi. Bari limon tuzunu atayım. Su biraz daha ekleyeyim de bu da temizlenmiş olsun. Bu çünkü kireç biriktikçe kettle ıı, geç ısıtıyor, kaynatıyor. Niye enerji kaybı yapalım değil mi? Gideyim limon tuzunu da atayım içine. Herhalde bu kadar yeter. Bir daha kaynatırım olmazsa. Şu sese bayılıyorum. Ay siz hiç göremiyorsunuz. Sırlar dünyası gibi oldu burası. <laughs> Hadi bakalım. Ben keyfe. Çamaşırlar yıkandı. Hemen kurutmaya attım. Onlar da az olduğu için büyük ihtimal çabucak kurur diye düşünüyorum. Kurutmadakileri de aldım. Oturma <laughs> odasına getirdim. Katlanacakları ayıracağım. Ütülenecekleri ayıracağım. Artık şu ütüyü yapayım. Üç gün geçti dememin üstünden. Daha hala ütü yapmadım. İnşallah bu akşam yapacağım. Şimdi Nilhan da boya kalemlerini dağıttı. Dedim ki onları topla anneciğim. O da onları topluyor. Aferin sana. Akıllı çocuğum benim. Aferin sana. Ben de ay! <laughs> Nazar nazar. <laughs> Ben de çamaşırları toplayayım, katlayayım, kaldırayım. Boncuk da kapının üstünde orada duruyor sabahtan beri. İncen mi oradan annem sen de? Evet, teşekkür ederim Niloş. Hadi boya kalemlerini bana ver. Şu ne yalnız, onu anlayamadım karşıdan.
Boşuna.
Artık size burada veda edeyim. Nasıl bir video oldu inanın ben de bilmiyorum. Bu ara diyorum ya, modum çok iyi değildi. Nilhan iyileşti, ben iyi oldum. Hadi gel el sallayalım. Bay bay. Başka bir videoda görüşürüz.
Esa kapa.
<laughs> Ayakkabımı.
Aha.
<laughs> Çok kötüsün sen. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bye.